Bugün patatesle yumurtalı kahvaltı hazırlıyorum. Biraz da kaşar yapacağım üzerine. Ara ara güzelce şöyle karıştırarak yapın, çok güzel oluyor kahvaltıda. Ben dört tane patates soydum ama kişi sayısına göre azalta çoğaltabilirsiniz. Biraz sıvı yağ koydum. Daha sonra da kişi sayısına göre yumurta kıracağım. Ve üzerine de kaşar yapacağım. Çok güzel oluyor. Denemenizi tavsiye ederim. Kahvaltıda çocukların seveceği bir şey. Kızartmadan da hafif oluyor. Az yağ oluyor. İçine çekmeden. Böyle yumuşak oluyor. Haşlama gibi. Çok güzel oluyor. Patatesleri de böyle küp küp doğrayıp. Başta çekimini unutmuşum. Kusura bakmayın. Dört patates yaptım. Şöyle küp küp de doğradım. Biraz kırmızı biber, tuz. Kişi sayısına göre yumurta ve biraz da kaşar yapacağım. Ben buna şipşak kahvaltı diyorum. Hemencecik oluyor. Kızartmasından hızlı oluyor. Yumuşadı mıydı şöyle tamam. Yumurtasını kırın, yumuşamış. Hem bunun kapağı yoktu. Kapaklı tavalardan daha güzel oluyor ve hızlı pişiyor kapaklı tavalar. Aklınızda bulunsun. Emin, eminim çocuklarınızın ve büyüklerin seveceği bir kahvaltı olacak. Kişi sayısına göre de yumurta kırıyorum. Böyle karıştırıp yumurtayla birazcık daha tuz atalım. Tuz ve biber attım. Acı da olabilir, tatlı da olabilir. Zevkinize göre takılın.
Denemeyenler denesin derim. Çok güzel oluyor. Enfes bir kahvaltı. Bugün kahvaltıda ne pişireceğim demeyin. Deneyin. Kaşarınızı da serpin üzerine. Evet, kahvaltımız da oldu. Daha fazla da kaşar da yapabilirsiniz zevkinize göre. Evet, çok güzel görünüyor. Pişti. Yapanların eline sağlık, yiyenlere afiyet olsun. Abone olmayı da unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyorum. Şimdiden teşekkür ederim herkese.